Evet, Hayatta Her Şey Var devam ediyor. Sevgili seyircilerimiz, aslanlarda kalmıştık. Daha doğrusu aslanların spotunu verdik. Sevgili Başaklarda kaldık. Sevgili Başaklar bu haftayı nasıl karşılayacaklar, neler yapacaklar? Onların acaba hayatına gezegenler nasıl etki yapıyor? Önce bir tabloyu görelim bakalım. Sevgili Başak, bu hafta para konusunda galiba biraz zorlanıyorsun. Tek yıldız eksik gelmiş sevgili Nuray'cığım. Diyorum ki şu yıldızları hep 5 yapıp gel, 5 yapıp gel. Takılıyorum. O da diyor ki benim elimde mi onlar? Ama istiyoruz ki bütün yıldızlar 5 olsun. Nuray'cığım.
Gönülden istiyoruz tabii ki. Şimdi bak, iş hayatlarında, kariyerlerinde kararlı ve istikrarlı olmaları lazım ki inanılmaz başarı elde etsinler. İsteksiz çalışmaktan arınsınlar bu hafta. İşinizde, yaptığınız işte mücadele vermiş, istediğiniz kazancı elde etmemiş olabilirsiniz. Bu durumda sizi işinizden duygu olarak, düşünce olarak uzaklaştırmış olabilir. Hay Allah, niye böyle bir işin sahibiyim diye şikayet etmek yerine ben bu işime nasıl ısınabilirim? Ben işimi daha çok nasıl güçlendirebilirim? Ben işimde daha nasıl başarılı olabilirimin planlarını yapmaları gerekiyor. Yani istedikleri kazancı iş sahibi olan başaklar elde edemedikleri için, kendilerini yorgun ve yıpranmış hissettikleri için özellikle tükenme moduna girmemeleri gerekiyor. Tükenmeyin ki iş hayatınız daha çok güçlensin, daha çok kuvvetlensin. Aşk ve evlilik hayatınızda kendinizi ifade ederken hatalardan uzaklaşmaya özen gösterin. Karşınızdaki insan haksızlık etmiş olabilir, demoralize olmanıza neden olmuş olabilir, üzmüş olabilir, pişman olduysa ve özür dilediyse yaşanmış sorunları tekrar bu hafta gündem konusu haline getirmeyin. Ne bunu aşk hayatınızda yapın, ne de bunu evlilik hayatınızda yapın. Yaşadığınız bazı yüzleşmeler hayata olan bakış açınızın değişmesine neden olabilir. Bakın, dün sizi kıran bir şey bugün sizi ne kadar güçlendirdiğini fark edeceğiniz birçok konu ve olayla da ayrıca yüzleşebilirsiniz.
İnşallah.
İşsiz, işi olmayan, tabii ki hakikat her zaman güzeldir Nur.
Yüzleşsinler ki gerçeği görsünler.
Bir Başak Burcu detaydır, titizdir.
Hı hı.
Düşüncelerinde ve duygularında daima hijyendir. Hani deriz ya, çok takıntılısın Başak Burcu'sun, çok evhamlısın Başak Burcu'sun. Detayla yaşadıkları için çok yoruyorlar kendilerini. Ama şimdi yaşam tarzları bu olduğu için biz Başaklara bu kadar dibe inme, bu kadar detaylarda dolanma diyemeyiz. Çünkü kendimiz onu anlatamayız.
Evet.
Onun yaşam biçimidir derin düşünmek.
Daima hep bir kuyunun dibindedir.
Evet, işsizler için bir şey söylüyordum Başaklara.
Şimdi işsizleri söylüyorum. İşi olmayan, iş konusunda kendini iş bulamadığı için yıpranmış ve yorgun hisseden bir Başak Burcu'ysanız haftanın 4. ve 5. günü daha önce başvurduğunuz, haber alamadığınız bir işten teklif alabilirsiniz.
Süper.
Ya da yeni bir işe, yeni bir ortama başvurmak istiyorsunuzdur. Kendinize güvende sorgu vardır. Korkusuzca teklifinizi verin. Çünkü bu hafta sizin işsiz bir Başak Burcu'ysanız yeni bir iş bulma, yeni imkanları geliştirip büyütme konusunda inanılmaz şanslı ve başarılı olacaksınız. İnanılmaz fırsatlar elde edeceksiniz ve çok da iyi para kazanacaksınız.
İnşallah. Ya.
Kendinizi kariyer olarak yükseltirken maddi konularda da gün geçtikçe güçlenecek, ilerleme kaydedecek, başarınızı çok çok yükselteceksiniz.
Süper. Çok iyi.
Aşkta yalnız olanlar, kalbi boş olanlar, hep birbirine benzer ilişkiler yaşamış olanlar bu hafta şu yüzleşmeyi yaşayabilir. Ben bir önceki ilişkime nefretimi bitirmediğim için isim değişiyor, aynı senaryoyu, aynı filmi bir daha yaşıyorum. Bu yüzleşmeyi yaşıyorsanız, yaşarsanız farkındalığınızın yükseldiğini fark edecek, kendinize duyduğunuz güveni arttıracak, muazzam güzel imkanlar ile yeni aşklara, yeni ilişkilere geçmişi bırakarak sağlam başlayabilir.
Haydi inşallah.
Çok mutlu ve çok huzurlu olabilirsiniz.
İnşallah.
Bir Başak Burcu olup da yeni bir yatırım yapmak istiyorsanız, bir gayrimenkul almak istiyorsanız, kredi çekmek istiyorsanız bu hafta fırsat sizinle birlikte.
Doğru haftadalar.
Doğru haftadasınız. Yeni bir ev alabilir, yeni bir iş kurabilir. Yatırımlar konusunda kararlı ve istikrarlı olursanız giriştiğiniz her işten başarı elde edebilirsiniz.
Süper.
Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda mümkün olduğunca bedeni yormamaya, kendinizi fırsat buldukça dinlendirmeye özen gösterdiğiniz takdirde sağlığınıza sağlık katabilirsiniz. Aile büyükleri, kardeşler, çocuklarla olan ilişkilerde ise haftanın ikinci ve üçüncü günüyle birlikte muazzam haz alacağınız, huzur bulacağınız ilişkiler yaşayacaksınız. Bu hafta siz Başaklara spotum ise maddi konularda planlı ve programlı olun.
Özellikle maddi konularda
Programlı ve planlı olun.
planlı ve programlı olmazlarsa ne bekliyor onları?
Para kaybedebilirler, zaman kaybedebilirler. Başarılıyken başarısızlığa neden olabilirler.
Peki.
Aslan ve terazi burcu uyumlu mudur Nur ablacığım? Hoş geldin ekranımıza demiş sevgili Emel. Emel'cim hoş bulduk. Aslan burcu ve terazi için ne der Nuray Sayarı?
Aslan ateş, terazi hava. Ateşin harlaması için havaya ihtiyacı var. Muhteşem tutkuyla bir aşk yaşanır, başlar. Ama terazi erkekse, aslan kadınsa iş değişir. Zorlanır.
Peki. Parayı en çok seven burcu sormuş sevgili Merve. Parayı en çok seven burç.
Yengeç.
Aa öyle mi? Ben akrep mi diyecektim? Akrepler mi sever parayı?
Yengeç, oğlak, yengeç, sıralarsak başak.
Peki. Başak'la ilgili bir soru var. Onu da getirelim ekrana. Başak kadını hangi burçla çok daha mutlu olur?
Akreple çok mutlu olur. Yengeçle çok mutlu olur.
Hı hı.
Balıkla çok mutlu olur.
Erol Bey, ilahi size yani. Bu soruyu nereden buldunuz? <laughs> En çok dedikoduyu seven burç hangisi?
İkizler Burcu.
Şaka yapıyorsun.
Öyle hakikat bu.
Niye?
İkizler gıybet time'la beslenir.
Dedikodu zamanı diyorsun.
Gıybet çok yapar kesinlikle.
Gerçekten mi?
En çok dedikodu yapan ve konuya da şöyle giren, dedikodu yapmayı hiç sevmem diyen bir burçtur. Ama İkizler Burcu dedikoduyla doyar. Dedikodu yapmazsa aç kalır.
Peki yay erkeği en çok hangi burcu kendisine yakın görür? Ben teraziyim demiş sevgili Esra.
Yay erkeği.
Evet, yay erkeği hangi burcu?
Hava ateş uyumlu bence yani.
Ama yay erkeği en çok hangi burcu kendisine yakın görür demiş.
Onu özgür bırakacak kadını kendine <laughs> uygun görür. Burç olarak bakmaz.
Yay özgürlüğü sever değil mi?
Yay çantası sırtında yaşar.
Hı hı.
Diş macunu, diş fırçası, pijaması hep yanındadır. Nerede sabah orada akşamdır.
Bir soru gelmiş, akrep kadını cimri midir diye.
Hiç değildir. Sadece intikamcıdır. Tutkuyla sever. Eğer yanlış yapmıyorsa, akrep kadınına yanlış yapılmıyorsa kesinlikle ve kesinlikle sonuna kadar her şeyini harcar.
Yanlışı sevmez diyorsun akrepler.
Yanlışı sevmez. Sevgisi sevgidir, nefreti nefrettir.
Ay ben akrep burcunu çok seviyorum.
Senin ayın akrepte çünkü o yüzden.
Bir akrepleri çok seviyorum. Bak yengeçleri çok severim. Terazileri çok severim. Başak erkeğini en çok hangi burç mutlu eder?
Balık burcu mutlu eder, yengeç burcu mutlu eder. Bu ikisi vazgeçilmezidir. Ama tabii ki astrolojiyi hemen de karalamayalım. Yani nasıl oluyor ben başağımda teraziyle evliyim diyenler de var. Mutlaka ya ay burcu ya yükselen burcunda bir kavuşum vardır. O yüzden o ilişki sürüyordur. Yani tesadüf değildir hiçbir şey.
Peki.